Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş gördük. Bugün yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan ve yakışıklı oyuncumuz olan Sağlar Yetoğrul'dan yepyeni muhteşem özel paylaşımlardan sizler için özel video görüntüler hazırladım kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı abone olup bildirimleri atmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler. Hoşçakalın. İyi günler.